Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto Para Piyasa kanalıma hoş geldiniz. Bugün 3 Şubat itibariyle Bitcoin dolar paritesini inceleyeceğiz arkadaşlar. Şu an 36.000 dolar seviyelerinde seyrediyor Bitcoin dolar. En son çektiğimiz üçgen bir kırılım yaşandı. Kırılımın yaşanmasıyla orada dün itibariyle kapanışımız gerçekleşti ve bu kapanıştan sonra da şurada bir üçgenimiz var. Kapanışımız gerçekleşti. Bu kapanıştan sonra da bugün itibariyle yeniden yükselmeye devam ediyor arkadaşlar. Bu da yükselmenin devam edebileceğini söylüyor. Yani bu impulsif hareket boyunca yaklaşık olarak buradan yeniden yukarıya yükseliş gözükebilir arkadaşlar. Bu da yaklaşık olarak şuradan bir impulsif hareketimizin çizgisini çektiğimiz takdirde şuradan alalım. Evet, yaklaşık bunun boyu kadar ikinci değen, üçgenimizin ikinci noktasına değen yerden alıyoruz arkadaşlar. Bu da uzun vadede, yani orta vadede yaklaşık 52.000 dolar seviyelerine geliyor. Şimdi daha kısa vadelere bakalım arkadaşlar. Daha kısa vadelerde 15 dakikalık grafiğe bakıyorum genelde. 5 ve 15 dakikalık, yani günlük ve seanslık değerlendirmelerim için. Dün evet en son akşam 6 seviyesinde bir al sinyalimiz geldikten sonra STR indikatörümüzle çok güzel bir yükseliş yaşadık. Bu yükselişte yaklaşık olarak şuradan girdiğimizi varsayarsak şurada da sat sinyalimiz gelmiş arkadaşlar. %3'lük bir artışı bize al indikatörümüz bize verdi arkadaşlar. Bugün de sat şeyiyle %1'lik bir düşüşü yakalamış olduk STR indikatörümüzde. Evet, burada küçük bir trendimiz vardı. 2 Şubat'tan itibaren gelen birinci nokta, ikinci nokta, 3 ve dördüncü noktada çalışacağını düşündük ama burada bir kırılım yaşandı arkadaşlar aşağıya doğru. Ama önceki destek noktamızda bir tepkisini gördü arkadaşlar. Önceden direnç olan yerimizde, yani yaklaşık olarak 35.600 2 Şubat'tan gelen direncimizi kırarak burayı destek gördü arkadaşlar. Burada da düşüşün yaşanmasının sebebi burada bir ikili tepe oluşmuş. Bu da kısa vadede bir düşüş gerçekleşti ve desteğimizden tepki alarak yeniden yoluna devam ediyor arkadaşlar. Eğer EMA 5'imiz EMA 9'u yukarıya doğru kesmesi dahilinde yeniden yukarıya yönlü bir hareketin başlangıcı diyebiliriz arkadaşlar.
45 dakikalık grafiğe baktığımızda daha kısa vadede. Evet, şu an 45 dakikalık grafiğimizde EMA 5'imiz EMA 9'umuzun üstünde ve her şey yolunda gidiyor. En son al sinyalimizden sonra tabii ki 2 Şubat'ta güzel bir yükseliş yaşadık. Şu an burada çok pozisyona girilmesini tavsiye etmem. Hani buradaki desteğimiz kırılabilir aşağıya doğru. Yukarıya doğru devam da edebilir. Eğer bir pozisyona giriş noktası olarak ben bu noktayı beklerim arkadaşlar. Buradaki ikili tepe kırılırsa yukarıya doğru 36.800 seviyelerini geçersek 37.500, yani şuradaki bir önceki 38.500 seviyeleri yeni hedefimiz olur arkadaşlar. Aşağıya da kırılması ihtimaliyle ilk destek noktamız 34.600 arkadaşlar. Bu iki nokta arasında bir süre gidip gelebilir. İlerleyen günlerde hangi yöne gideceğini daha net bir şekilde göreceğiz. Bu videom bu kadardı. Herkese iyi günler.